Bizim ülke kadar herhalde hemen böyle ilişki moduna geçilen bir ülke yoktur zannediyorum. Çok kullanılan bir deyim var bizde biliyorsunuz. Kendi kendine gelin güvey olmak. Son zamanlarda o kadar çok görüyorum ve duyuyorum ki bu durumu. Yani mesela adam centilmence davranıyor. Kadın kendi kendine ilişkide zannediyor adamla kendini. İşte kadın biraz mesaj atıyor. Bir tık böyle düzgün davranıyor bir adama. Adam diyor ki aa o benim sevgilim diyor falan. Böyle şeyler inanılmaz çok oluyor bu dönemde. Mesela psikologlarla konuşuyorum, danışmanlarla konuşuyorum birçok konuda. Anonim bir şekilde diyorlar ki yani bana uzun uzun anlatıyor bir ilişkisi varmış gibi ama anlattığı kişiyle o kişi aslında ilişki yaşamıyor, o kendi kendine yaşıyor diyor. Ve bunu o kadar çok kişi yaşıyor ki inanamazsınız. 2011 senesinde, yani seneler önce New York'tayım. Bir arkadaşımın yanına gittim. Dedi ki bana, yani bu bizim ülkede böyle herkes hemen böyle ilişkiye dalmaya falan çalışıyor ya dedi. Burada dedi Amerika'da önce böyle bir 2 ay çok güzel bir buluşma olmuş olsa bile insanlar bir görelim bakalım falan diyorlarmış. Başkalarıyla görüştükleri de açıkmış diyordu. Şu an zaten bunu herkes biliyor Amerika'da öyle olduğunu. Sonra exclusive olalım, beraber olalım diyorlarmış yani olacaksak eğer. Bizde hiç öyle değil ama. Fakat senin etrafındaki herkes aslında biriyle ilişki yaşayıp yaşamadığını biliyor. Bence en güzeli kendine gerçekleri söyleyen bir arkadaş bul. Var o insanlar etrafında ve ona izin ver sana doğruları söylesin.